Çözüme başlamadan önce ters trigonometri ile ilgili bir hatırlatma yapalım. Arcsinüs fx ifadesi y'ye eşitse fx ifadesi sinüs y'ye eşittir. Arcsinüsün tersi sinüs fonksiyonudur. Sinüs fonksiyonunun tersi arcsinüs fonksiyonudur. Bu dönüşümü yapabiliyoruz. Soruda arcsinüs x yerine u dönüşümü yapılırsa deniyor. O halde yukarıda yapmış olduğumuz hatırlatmayı burada kullanabiliriz. Arcsinüs x u'ya eşitse x sinüs u'ya eşit olacaktır. Tüm ifadeyi u türünden yazmamız istendiğinden dx'i de u türünden yazmalıyız. Bu durumda eşitliğin her iki tarafının diferansiyelini alalım. Diferansiyel türev çarpı dx'ti. X'in türevi bir. Bu durumda diferansiyeli dx olacaktır. Sinüs u'nun diferansiyeli de türevi çarpı du'dur. Türevi kosinüs u çarpı du olacaktır. O halde dx yerine kosinüs u du yazabiliriz. Şimdi bu değişimi integralde yerine yazalım. Arcsinüs x yerine u yazdığımıza göre u kare elde edilir. Dx yerine de kosinüs u du yazabiliyoruz. O halde bu dönüşüm yapılırsa elde edilecek olan integral u kare kosinüs u du olacaktır. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.